Merhaba, bugün sizlerle bu saç modelini nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Bu saç modelini hmm, çanta koleksiyonu videomda yapmıştım ve birisi de istek, o istekte bulundu nasıl yaptığımı göstermem için. Ve bu videoda öyle olacak. Nasıl yaptım? Bence çok kolay bir saç modeli yapımı. Örebiliyorsanız saçınızı çok kolay. İhtiyacınız olacak şeyler tel toka ve lastik toka. Aa, kafam. Hmm, tarak ve düzleştirici. Şöyle. Ya da hmm, maşa mı deniyor? Onu da kullanabilirsiniz. Her neyse. Başlayalım. Nasıl yaptığımı size, size göstereyim. Başlamadan önce saçımı tarayacağım ben. Ve saçımın doğal hali bu. E, düzleştirmedim. O yüzden biraz hafif dalgalar falan var altında ama daha iyi bu saç modeli için, görürsünüz neden. Şimdi başlayacağım şuradaki saçları örmeye. İlk önce en önden, yüzüme en yakın parçayı alacağım. Şöyle şu kalınlıkta. Ve bunu öreceğim. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Bundan daha ince ya da daha daha kalın olabilir ama e, birkaç tane örgü yapacağım için bunun çok kalın olmasını istemedim. Ama daha ince olursa gözükmez saçımda çünkü çok e, koyu bir renk saçım olduğu için. Şimdi şu arkadan şu saçı alacağım, biraz geriye atacağım. Çünkü bunu tel tokayla sabitleştirdiğimde e, bu saçın tel tokayı kapatmasını istiyorum, gözükmesin diye. Ondan sonra alacağım tel tokamı ve şuraya sabitleştireceğim bu örgüyü. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bu saçı geri getirdiğimde gördüğünüz gibi o orası kayboluyor. Daha güzel duruyor bence. Şimdi bunun tam altındakine saçı yine aynı kalınlığa, kalınlıkta alacağım ve bunu da öreceğim. Ve bunu da aynı şekilde getireceğim. Ama biraz daha böyle e, gevşek bırakacağım. Çok e, çekmeyeceğim. Şöyle böyle aşağı gelsin diye. Onu da tel tokayla yine sabitleştireceğim. Ve son olarak onun tam altındaki saçı alacağım. Ve bunu da örüyorum. Diğerleri gibi.
Ve bunu da aynı şekilde sabitleştiriyorum bu örgüyü de şöyle. <laughs> Ve buradaki saçı geri koyuyorum ve bu şekilde o tel tokalar kaybolmuş oluyor. Az çok. Ondan sonra bunun altından gelen şu saçı biraz daha kalın şekilde alacağım ve bunu da öreceğim. Saç var. Ve bunu ördüğümde e, çok sık sıkmayacağım. E, çünkü üst tarafı zaten bu örgülerle kapalı, kapa, kapanmış olduğu için çok e, sık örgüyü sık yapmak istemiyorum. Zaten gözükmeyecek orada diye. Ve böyle örüyorum. Yani sanki şu örgüden çıkmış gibi dursun diye. Anlatabildim mi bilmiyorum. Okay, bunu da alacağım bir lastik tokayla. Benimki biraz büyük kalın gibi ama hani oyunca şeffaf renkli olanlar daha güzel durur bence. Çünkü önden çok fazla gözükmez. Ben de maalesef olmadığı için bunu kullanıyorum. Ne zaman yapsam bir değişik duruyor. Hep aynı şekilde durmuyor bence ve biraz zor hep aynı şekilde bu saçı yapmak. Mesela bu, bu saç biraz çok fazla kapatıyor örgülerin. O yüzden başka bir tel tokayla onu da arkaya doğru alabilirim. Şöyle. Okay. Şimdi de bu taraftan herhangi bir yerden bir örgü yapacağım. Şöyle saçımı alacağım. Ve bunu da öreceğim. Bunu da toplayacağım yine. Başka belki şuradan yapalım. Ya, evet, buradan istiyorum. Buradan da bir örgü. Okay, şimdi de bu da böyle. Um, şimdi düzleştiricimi alacağım ve birkaç tane saç saçı dalgalaştıracağım. Şimdi mesela şu öndeki parçayı şöyle alıyorum.
Ah. Hmm, şuradan da şunu alayım. Şimdi düzleştiricimle üstünden geçiyorum saçımı ısıtsın diye. Daha, daha güzel um, dalgalanı, dalga ya da kıvır. Ah, konuşabilsem. Um, dalgaları daha uzun süre tutuyor ısındığı için. Daha kolay bir şekilde oluyorlar. Bence daha çok, daha sık video yapmam lazım. Yoksa Türkçem hiç gelişmeyecek. Her video yaptıktan sonra aa, daha iyi oldu sanırım bu sefer diyorum. Ondan sonra bir daha bütün hafta boyunca konuşmadığım için Türkçe unutuyorum ya da zorlanıyorum. Ondan sonra kameranın önüne geldiğimde daha çok böyle heyecanlandığım için no, ne denilirdi ona, bu nasıl, aa, çok böyle hı, delirtiyorum bazen. Her neyse, umarım <laughs> dediklerim anlayır, anlayabiliyorsunuzdur. Ve böyle saçlarımı hepsini hepsini şey yapmayacağım. Um, dalga dalga dalgalı yapmayacağım. Düz saçlarımın da kalmasını istiyorum. Çok böyle yapılmış gibi durmasını istemiyorum. Çok emek verdiğim bir saç olsun değil de böyle değişik bir şey olsun istedim. Um, Okey. Ve böyle oldu bir şey. Bir tane daha koyalım buraya. Yine üstünden geçeceğim ısınsın diye. Düzleştiricimi alacağım. Üste doğru çevireceğim. Ve çektikten sonra şöyle bir şey oluyor. Saçlarım bayağı uzamış. Hepsini göstermek zor oluyor. Şöyle. Okey. Ve bu saç modeli böyle. Şu bilmiyorum, istediğim gibi olmadı gerçi. Keşke toka daha küçük bir şey olsa. Bırakayım belki.
Ya böyle tokasız <laughs> daha hoşuma gidiyor. Her neyse, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bence çok kolay bir saç modeli ama değişik örgülü bir şey yapmak istiyorsanız kesinlikle çok zaman almıyor. Bu kadar. İsteklerinizi her zaman gibi ya comment section'a yazabilirsiniz, inbox'ıma gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye.